Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir korku videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kameralara yakalanan 11 korkunç video izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle videolara devamlı gelmek istiyorsanız alttan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 5 like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Ve introdan sonra beraberiz.
We don't talk anymore.
Arkadaşlar yeniden beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce alttan kanalıma abone olup like atan herkese şimdi arkadaşlar çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Adamsınız arkadaşlar. Like atan herkes adam. Atmayanlar da adam ama atanlar en kral yani kral reis arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza başlıyoruz.
Cesar NMP adlı bir TikTok kullanıcısının mesleği pilotluktur ve bir gün işini yaparken radarda garip bir cisim görür. Biraz zaman geçtikten sonra cismin yan tarafından geçtiğini görür ve videoya kaydeder. Kayıt ettiği şeyin bir UFO olduğunu söylüyor. Eğer biz de gözüken şeyi inceleyecek olursak nesnenin daire şeklinde olduğunu ve herhangi bir uçağın aksine egzoz dumanı yaymadığını görüyoruz. Yani bana kalırsa bu gerçekten de bir UFO olabilir. Bu cismin ne kadar hızlı olduğuna bir bakın ve bir hatırlatma olarak da şunu söyleyeyim. Bu video bir uçakta çekiliyor ve yolcu uçakları 700 km hızları rahat şekilde görebiliyor ve yandan geçen cisim bu uçaktan 4 kat daha hızlı gibi. O yüzden bu cismin ne kadar hızlı gittiğini bir hayal edin. 10 numara.
Arkadaşlar zaten bu fazla korkunç değil. Dünyada UFO'ları görmüştük. Her haberde karşımıza çıkıyor. Mesela Yunanistan'da da UFO varmış. Yani bu gerçek bence, gerçek. Buna gerçek diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Real Victoria adlı bir YouTuber kedisinin pencerede bir şey görüp tıslamasıyla uyanır. Pencereden
O kedi bir garip değil mi ya? Gözleri böyle kocaman bembeyaz. Bence o kediyi bir tımarcıya götürsünler. <laughs> Sonra başına bela olur.
dışarı baktığı zaman birinin evinin içini izlediğini görür. Videoda adamın garip sesler çıkardığı ve kolay kolay gitmediği gözüküyor. Sonunda uzaklaşıyor ve gözden kayboluyor. Sanırım ya kamerayı gördü ya da kızın kendisini. Çünkü gidecek gibi görünmüyordu. Sabahın 5'inde evinizin önünde birinin pencereden içeri bakması garip bir şekilde korkutucu. 9 numara.
Arkadaşlar şimdi sabahın köründe birinin senin camına bakıyorsa o adam psikopattır bence ya da psikolojisi bozuktur, sabah sabah ne yapıyorsun? Sapık ya, sapıktır yani. Yani bu sapıktır orası. Amerika'ya benziyor. Amerika'da sapık, supuk her şey vardır. Devam edelim.
Yude Hindi adlı bir YouTube kullanıcısı boş evleri gezerek paranormal olaylar yaşamayı isteyen bir kullanıcı. Bir videosunda boş bir binaya girer. Biraz ilerledikten sonra bir odanın içinden adama doğru bakan küçük bir kız fark eder. Tam kıza doğru giderken yan tarafta bulunan bir kapının kendi kendine kapandığı gözüküyor.
والله خايف أدخل.
ما كانت هيك. بسم الله.
Buna rağmen adam cesurca kızın bulunduğu odaya girer ve kızın bir insan olup olmadığını doğrulamak ister. Ama işler istediği gibi gitmez. Kızın oyuncak bir bebek olduğu ortaya çıkar. Eğer bu kız gerçek bir insan olsaydı belki de bu kadar korkutucu olmazdı. Bebeği kaba bir şekilde alır ve yere atar. İşte tam o sırada olanlar olur.
يا اخوان أنا انسحبت من المغامرة مش خوف، ولكن أنا تأذيت كثير كثير.
Bebeğin hareket ettiği net gözüküyor. İp olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bebeği hareket ettirdiği sırada ipten dolayı bebeğin bazı uzuvları yamuk kalırdı. Her neyse, daha sonra bebeğin üzerinde şeytani semboller veya büyü var mı diye kontrol ediyor. Ama bir şey bulamıyor. Ne dediğini anlamadığım bir şeyler söylediği sırada yan taraftan bir şeyin düştüğünü duyuyor ve bebeği tekrar elinden atıyor.
طلعوا يا اخوان حتى الإشي داخلي.
Sizce bu olay gerçek mi yoksa kurgu mu? Yorumlarda belirtin. 8 numara.
Arkadaşlar bu yalan, benim eski kanalım vardı mesela. Ben de planlıyordum yani, birini onun kapının arkasına koydum. Zamanında siz. Yani yalan. Birini kapının arkasına koymuş. Adam zamanı gelince lap diye açmış kapıyı. Kapatmış kapıyı. O bebek de zaten oraya konulma. Yani adam direkt baktığına nasıl bebeği görebilir ki? Ben orada yani o bebeği görmem o kapının o arasında, o korkuda. Bir de kapı kapanacak, sen kaçmayacaksın. Yalan arkadaşlar, buna da inanmayın. Bu yalan.
Manyak adında bir YouTuber kuzeniyle birlikte Maine kasabasını gezip vlog çekiyorlardı. Bir süre sonra bir adam arabayla karşılarına çıkar. Kendisini tanımlamıyor ve kesinlikle bir polis değildi. O yüzden Manyak ve kuzeni kesinlikle kaçmakta haklıydılar. Her neyse, yaklaşık 2 dakika sonra adam tekrar karşılarına çıkıyor. Ya da onları takip ediyor denilebilir. Adam yanlarından geçerken arabanın içinde bir şey söylediği gözükmekte. Bir süre sonra tekrar karşılaşırlar ve Manyak adamı son bir kez çekebilmek için hızlanır. O sırada adamın aynı adam olduğunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Adamın serseri tipli olduğunu söyleyebilirim. Adam arabadan inip onu durdurmadan önce Manyak tekrardan hızlanıp oradan kaçıyor. 7 numara.
Arkadaşlar bu videoda da o ihtiyarın ya psikolojisi bozuk ya da organ mafyası. Yani kimseye durup dururken önüne atlamaz arabanın. Yani motorun önüne kimse arabasını kırmaz. Yani adamın psikolojisi bozuk. İhtiyarlıktan ne yapacağını şaşırmış herhalde. Arkadaşlar bu da yalan. Yani bu gerçek olabilir. Organ mafyaları var, suçlular var. Bu da psikopattır, psikopattır. Yani ben buna böyle bir şey diyorum. Siz ne dersiniz? Ben bir şey demem ona.
Exploring with Danny adlı bu arkadaştan daha önceki bir videomda bahsetmiştim. Ama tekrar edeyim, bu arkadaş hayaletli olduğu söylenen binalara girip araştırıyor.
Birçok videosu olmasına rağmen çoğunda paranormal bir olay yaşamıyor. Şimdi size göstereceğim videodaki bina 20 sene önce yanmış. Ardından tadilat edilse de kimse binada yaşamak istememiş. Bundan dolayı orası hep hayaletli olarak biliniyormuş. Bu arkadaş bu binaya girmeye karar veriyor. Binaya girdiği an paranormal şeyler yaşamaya başlıyor. Bir odaya gireceği sırada bodrum kattan gelen piyano sesleri onu ürkütmeyi başarıyor. Ama kullanıcı yine de vazgeçmeyip devam ediyor. Deni ve arkadaşı bir odadan sesler geldiği için o odanın kapısını açıyorlar. Kapıyı ilk açtıklarında yerde mumların daire şeklinde durduğunu ve hepsinin yandığını görüyorlar. Ama kapıyı tam açtığında sadece mumların olmadığını, soluk yüzlü uzun saçlı bir kadının da orada olduğunu fark ediyorlar. Kapı tamamen açıldıktan sonra kadın onlara dönüyor ve kullanıcı ve arkadaşı doğal olarak hemen kaçıyorlar. Bana kalırsa bu kadının ayakkabıları gözüme çok normal gözüktü. Bu yüzden bu kadının kullanıcının bir arkadaşı olabileceğini düşünüyorum. Yani bir hayaletin bu tarz bir ayakkabı giyeceğini düşünmüyorum. Deni ve arkadaşı kaçarken kadının onları garip bir şekilde takip etmesi ise belki de deli olabileceğini düşünmemi sağlıyor. Ya da burası bir satanist mekanı olabilir. Gerçek ya da değil ama bu görüntünün gerçekten korkunç olduğunu kabul etmemiz lazım. Ve son olarak videonun sonunda karşıda birinin onları izlediğini kayıt ederken yanlışla gerçek bir hayalet kaydediyorlar. Bu şeyin renkli gözlü olduğu gözüküyor. Ama gerçekten bir hayalet mi bilmiyorum. Jordan adında bir
Arkadaşlar, ben buna çok pis inandım. Çok korkunç değil mi ya? Uf, tüylerim diken diken oldu. Bu gerçek değildir bence de. O maskedir, kadının suratı maskedir de. Odada da yalnızım ha. Korkuyorum. O maskedir de. Oradaki renkli gözlü canavar olabilir ya da cin olabilir. Yani o binayı yıksınlar bence. Devam edelim.
YouTuber havuz kenarında asılı küçük bir kertenkele gördüğü sırada arkadaşlarıyla birlikte havuz başında yemek yiyorlardı. Hayvana zarar vermeden sudan çıkarmak istiyorlar ve öyle de yapıyorlar. Kertenkeleyi eline aldığı gibi kertenkelenin bir anda hızlı bir şekilde koşmasıyla hayvanı kaybediyorlar. Kertenkele onu sudan alan çocuğun saçlarının içine giriyor.
Go get him. Get him, bud. Oh, he's in your hair. No. Oh, he's he's nasty.
İlk başta kuyruğu gözükürken kameraman çocuğun onu korkutmasıyla tamamen kaybolduğu gözüküyor. Söylediklerine göre tam 4 saat boyunca küçük kertenkele ortaya çıkmamış. Bir süre sonra kertenkele ortaya çıkar ve onu geri doğaya bırakırlar. Ama kertenkele çocuklarla mutlu gibi. O yüzden kertenkeleyi bıraktıkları anda kertenkele hemen çocuğun ayakkabısının üzerine çıkar. Bu canlının bir süre çocuğa musallat olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama en son küçük kertenkeleyi öldürdükleri bile söyleniyor.
5 numara.
Ben olsam ben de öyle yaparım.
Rusya'da özel insanların toplandığı bir gece düzenlenir. Bu gecede Rusya'nın köklü aileleri bir arada yemek yiyip eğlenirler. Kameralara yansıyan bu görüntüde ise tam parti ortasında elektriklerin gittiği gözüküyor. Elektrikler gittiği sırada 3 kişinin gözlerinin kedi gibi parladığı gözükmekte. Etrafta o kadar insan olmasına rağmen sadece 3 kişinin gözlerinin parlak gözükmesi insanlara bunların reptilyan türü bir yaratık olduğunu düşündürmüş. Ben ise bu parıltının nedeni olarak kontak lens olabileceğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? 4 numara.
Bence de lenstir yani, başka bir şey yok. Kedi mi insan? Yok, bir de kedi çıksın. Bu video saçmaydı bence biraz.
Gavin Blackshire adlı kullanıcı mülkünden ayrıldıktan kısa bir süre sonra arkasında oluşan garip ışıklar kameraya yansıyor. Işıkların dikey olarak kırılma ihtimali yok. Bu yüzden bunun bir kamera hatası olma ihtimali düşük. Yorumlarda bazıları bunun bir hayalet olduğunu söylerken bazıları ise bunun bir örümcek ağı veya yağmur damlası olduğunu söylüyorlar. Görüntülerin gerçekten ilginç olduğunu söylemem lazım. 3 numara.
Arkadaşlar bu %100 ama örümcek ağı olabilir ama diyeceğim kamera o kadar ince şey çekemez. Kamera hatası bence. Kamera hatası olabilir. Başka yağmur damlası olamaz bence. Kamera hatasıdır. Biz buna kamera hatası diyelim.
Bu küçük insansı şey biri tarafından ezilmiş gibi görünüyor. Ama dediğim gibi önemli olan ezilmesi değil, bu şeyin küçük bir insana benzemesi. Videoyu yakınlaştırınca iki gözü ve ağzı çok rahat bir şekilde gözüküyor. Bu şey kesinlikle bir kemirgen değil ve daha önce gördüğüm bir canlıya benzemiyor. Belki de çürümüş bir bebek faresi olabilir ama onun da bu hale gelebileceğinden emin değilim. Sizce bu şey ne? 2 numara.
Arkadaşlar ben hep böyle bir şey görüyorum. Yani bizim yolda araba eziyor fare mesela, küçük. Fare çürüyünce öyle oluyor. Fare çürümüştür orada. Çürüyünce ona benziyor arkadaşlar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Siz korkmayın diye ben her şeyi açıklıyorum ama yani bu videonun en korkunç, yani en korkunç videoları kanalıma gidip arkadaşlar en son attığım korku videosunu izleyebilirsiniz. O çok korkunçtu. 18 dakikalık. Tüyleriniz diken diken olacak. İzleyemeyeceksiniz korkudan.
CK Taylor adlı bu kanal Çin'de yaşayan bir insana ait ve her videosunda Çin'e özgü yemekler yiyip videolarını YouTube'a yüklüyor. Ve gördüğümüz gibi bugünün menüsünde bir deniz tarağı var. Genelde bu canlıların boyları bu kadar büyük olmuyor. Ama Çinliler işte ne bekliyorsunuz? Artık hayvanı neyle beslemişlerse dev gibi olmuşlar. Her neyse, tıslayan bir böceğe benzeyen bu şeyi siz yiyebilir miydiniz?
คือมันยังเป็นอยู่นะคะ
Deniz tarağının derisini eliyle yüzse de bu şey ne daha güzel bir hale geliyor ne de daha lezzetli gözüküyordu. Bence hala mide bulandırıcı. Hatta derisini yüzünce eskisinden iki kat daha çirkin gözüktüğünü söyleyebilirim. Deriyi soyduktan sonra kadının yemeye başladığı gözüküyor. Ama o bölümleri tam olarak koymak istemedim. Araştırmama göre bu canlının sadece küçük bir parçası yeniyor. Tıpkı bu videodaki gibi ama Çinli insanlar bu canlının tamamını yemeyi tercih ediyor. Bu küçük parça bile Amerikalı bir adamın yiyemediğini düşünürsek gerçekten ilginç. 1 numara.
Arkadaşlar çok iğrenç ya, midem bulandı, kusacağım şimdi. O Çin'den Allah bin belasını versin. Ölün lan Çinli. Allah belanızı.
1 numaraya geçmeden önce attığım videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar,
Dediğim gibi kanala abone olmak bana para
Arkadaşlar attığım videoları devamını gelmek istiyorsanız beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bu videolar bana para kazandırmıyor fazla.
kazandırmaz. Sadece beni motive eder. Ve bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenerek bunu belli edebilirsiniz. 1 numara. Bir Rus haber muhabiri bir doğal alan ile ilgili haber yaparken arkada belirlen bir şey habere devam etmesini engeller.
Все больше опасности. Только за последние 350 лет.
Ой, ничего себе! Что это? Вау! Блин!
Arka planda beyaz bir şekilde parlayan bir ışık hüzmesi havada durmaktadır. Hayaletler, melekler, dünya dışı veya bilgisayar efektleri. Bu ışık bunların hepsi olabilir ama gerçekte ne olduğuna karar vermek size kalmış. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar aynen bu bilgisayar efekti olabilir arkadaşlar. Doğru söylüyorlar. Bir arkadaşlar melek olabilir. Melekler de ama gel olmaz, Allah'ın takdiri ne zaman ineceği. Vahiy meleği falan olamaz yani. İnanmayın melek olduğuna. Bilgisayar efektleri arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar alttan kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de attığım videodan haberdar olmak istiyorsanız lütfen bana yardımcı olun. Ve arkadaşlar videoyla sizi baş başa bırakıyorum. Ve eski videoma beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de izleyin arkadaşlar. Çok korkunç. İyi seyirler. Bay bay.